Bir zamanlar Shurima çöllerinde hayatta kalmanın ustası Kassadin, ticaret yollarında rehberlik yaparak hayatını kazanıyordu. Zamanla kazılarda bulduğu antik eserlerle zenginleşti ve ailesiyle birlikte huzurlu bir yaşam kurdu. Ancak bir gün Piltover'dan dönerken bir grup dehşet içindeki insanla karşılaştı. Anlattıklarına göre bir felaket evlerini yutmuştu. Panikle köyüne koşan Kassadin, yerle bir olmuş binalar ve hiçlikin izleriyle karşılaştı. Ailesi gitmişti. Sonsuza dek kederle yıllarını geçirirken haberci adı verilen karanlık bir varlığın ve hiçlikin yeniden yükseldiği söylentilerini duydu. Bunun ailesinin yok oluşunun ardındaki sebep olduğunu anladı. O an intikam yemini etti. Shurima'nın altını üstüne getirerek antik silahlar topladı, İonya'nın kutsamalarını aradı ve sonunda Horok'un cehennem kılıcını çaldı. Ölümden korkmuyordu. Çünkü kaybedecek hiçbir şeyi kalmamıştı. Hiçlikin karanlığını durduracak, kendi canı pahasına da olsa ailesinin intikamını alacaktı.